Harika Çocuk. Kısa sesli öykü. Yazan Orhan Kemal. Seslendiren Turgut Ezgütekin. Bisküvi, çikolata, kağıtlı şeker, zeytinyağı, sabun yapım evleriyle küçük tamir atölyelerinin yan yana odalarda bulunduğu sefertasına benzeyen hanlardan birinin genzi yakan pis havası içinde ekmeğini küçücük pedalıyla kazanmaya çalışan bir arkadaşı görmeye gitmiştim. Bulamadım. Dönecektim ki kapı yanında duran büyükçe bir tahta sandığın içinde onu gördüm. Peynir ekmekle domates yiyordu. Kirli, kıvır kıvır sarı saçları vardı. Makine yağıyla kararmış yüzü, içlerinden aydınlanan harikulade yeşil gözleri. Matbaacı abiyi mi aradınız? Evet. Az evvel kağıt kestirmeye gitti, gelecek. Yanındaki boş bir tahta sandığı ters çevirip ikram etti. Buyurun oturun. Öyle tatlı bakıyordu ki oturdum. Ekmeğini bölerek uzattı, aç olmadığımı söyledim. Yoksa ellerim kirli diye mi? Yok canım, bizim işte de temiz kalınmıyor ki. Tamir atölyelerinden birinde çıraklık ettiğini sanarak sordum. Ne iş görüyorsun? Torna tesviye. He? Katıla katıla güldü. <laughs> Kim duysa şaşırıyor. Bu Eylül'de 12'yi bitiriyorum halbuki. Yani torna tesviyeye ait her işi yapabilir misin? Ne var yapamayacak? Babamın atölyesi vardı eskiden. Sabahları okula giderdim, öğleden sonra da atölyeye. Kaça kadar okudun? İlkin 4'üne kadar. Sonra? Sonra annem öldü. İki kardeşimle ortada kaldık. Babam da kötü bir kadının peşine takılınca okulu bıraktım. Sever miydin okulu? İçini çekti. Hem de nasıl? Ne olmak isterdin? Kaptan. Büyük denizlerde, dalgalı korkunç denizlerde dolaşmak. Avrupa'ya, Amerika'ya gitmek. Ekvator'u geçerken vapurda eğlence gırla gidermiş, doğru mu? Doğru. Sonra New York limanındaki Hürriyet heykeli. Boyu kaç metre onun? Büyük mü? Bilmem. Robinson Crusoe'yu okudunuz mu siz? Okudum. Issız adada nasıl da yaşayabilmiş değil mi? Böyle şey olur mu?
Olmasa daha iyi değil mi? İyi ama oluyor. Yahut da yazan öyle düşünmüş. Ama iyi düşünmüş. Ne olursa olsun aferin Robinson'a. Issız adada elini kolunu bağlayıp durmamış. Hemen işe girişmiş. Marifet ölmemek değil, yaşamak. Makine yağlarıyla kirlenmiş mendilini çıkarırken gözlerim tulumunun geniş cebindeki cam misketlere ilişti. O da bunun farkındaydı. Çıkardı, avucunda şakırdatarak. Ne yapalım, dedi. İş, iş, iş. Bunalıyor insan. Paydoslarda Ateş Ali ile oynuyoruz. Ateş Ali kim? Alt kattaki bisküvi yapım evinde çalışıyor. Bizim mahalleli. Her sabah işe birlikte gideriz. Benim annem yok, onun da babası. Maça, sinemaya filan da birlikte gideriz. Misketi mi çok seviyorsun, sinemayı mı, yoksa maçı mı? En çok maçı ama hava alıyoruz. Niye? Numaralı tribün bize göre değil. Tekliği toka ettik mi Teksas'a bırakıyorlar. Teksas'ta da boyumuz yetişmiyor. Stadyumu yaparken çocukları düşünmemişler. Siz de, biz de sinemaya gidiyoruz Ali ile çoğu zaman. Tabii pazarları. Babam evdeyse sabahleyin erkenden tüyerim. Doğru Şehzadebaşı'na. Değilse tüymek olmaz. Su ısıtmak, yıkanmak, kardeşlerimi yıkamak vazifesi bana düşer. Kaç para kazanıyorsun tesviyecilikten? 10 lira haftada. Yetiyor mu? Bu pahalılıkta yeter mi? Başka atölyelerden 25 lira veriyorlar ama gidemiyorum. Niye? Usta babamın arkadaşı. İşte de bir dalavere olmasın. Benim de aklıma gelmiyor değil ama ne de olsa baba. Kötü şeyler düşünmek istemiyorum. Dereden tepeden uzun uzun konuştuk. Bu arada her gün sabahın 5'inde çalar saatin sesiyle uyandığını, gaz ocağına çaydanlığını oturttuğunu, bulaşıkları yıkadığını, çarşıdan ekmek peynir aldığını, 6'ya doğru kardeşlerinin karnını doyurup 6.30'da omuz omuza işçi kalabalığıyla vapura binip 7'de köprüye geldiğini, 7'yi çeyrek geçede atölyede işbaşı yaptığını öğrendim. Mesela bir imkan çıksa karşına, tekrardan okula girip sonunda da kaptan olmak ister miydin? Önce gözleri sevinçle parladı. Sonra sönükleşerek bir noktaya takıldı kaldı. Hı? İster miydin?
İsterdim ama kardeşlerim, babama güvenilmez ki. Düşer gene bir kötü kadının peşine. İçimde bir damar sızladı. Benden geçti. Kardeşlerim okuyor. Öteki küçük daha. Büyüyünce onu da okula vereceğim. Haftalığım 50 lira olur o zaman herhalde. Birden sordu. Amca, benim boyum hep böyle kısa mı kalacak? Niçin, büyümüyor mu? Annem ölmeden evvel duvara kurşun kalemle çizmiştim. Ölçüyorum, hala aynı yerinde. Yoksa cüce mi kalacağım? Dudaklarımdan çıkacak cevabı heyecanla bekliyordu ki, makine şakırtıları yüklü sıcak koridorun kirli aydınlığında iri yarı biri belirdi. Ayhan! Onun da üstü başı, yüzü kir pas içindeydi. Çocuk sandıktan fırladı. Buyur usta. Hala karnını doyuramadın mı? Doyurdum. Doyurursan git de o borulara diş aç. Peki usta. Beni unutmuştu bile. Koridorun kirli aydınlığında koşarak uzaklaştı. Dipteki atölyeden içeri girdi. Peşinden gittim. Atölye penceresinin kenarından heyecanla seyrettim. Boyu yetişmediği için ters çevrilmiş bir tahta sandığın üzerinden idare ediyordu makineyi. Makine ise çocuğun emri altında munis bir hayvan kadar uysal, yere kıvrım kıvrım, pırıl pırıl demir yongalar döküyordu.